Ee, geçtiğimiz günlerde Çevre Şehircilik Bakanı, yeni bakanla bir görüşmeniz oldu Özhaseki ile. Ardından bugün bir açıklaması olmuş. İstanbul deprem hazırlığı konusunda prensipte sizinle anlaştıklarını belirtmiş. Ee, bu anlaşmanın ve görüşmenin içeriğini öğrenebilir miyim?
Ee, İstanbul'da e, depremle ilgili e, başta dönüşüm olmak üzere e, birçok konuda e, verimli bir sohbet yaptık Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Özhaseki ile e, ve bu konuda bazı prensip kararları aldık. İşbirliğimizi en üst seviyede e, geliştireceğimizi ve hatta depremle ilgili süreçlerin tek elden bir sistemle yönetilmesi konusunda bir deprem konseyi, deprem kurulu e, tariflemesiyle bir önerimiz olduğunu kendilerine ilettim. Daha önceki bakanımızla da bunu konuştuğumu ifade ettim. Bu konuyu kendilerine de aktarmamızın iyi olacağını, hatta bu hususta gerekiyorsa bir kısım kanun düzenlemeleri e, olması gerektiğini e, ve hatta çoklu kurumların bu konuda yetkili olmasının başta İstanbul olmak üzere dönem dönem kaos yarattığını, bir işbirliği içerisinde bütünlükçü bir sistemle ve şeffaf ve aynı zamanda halkın ve sivil toplum kuruluşlarında katılımıyla bir modelin İstanbul'a ve hatta kapsayıcı bir biçimde Marmara'ya e, çok büyük fırsatlar sunacağını ifade ettik. Bu e, buna büyük ilgi gösterdi, e, karşılık verdi ve e, olumlu bir uzlaşmayla ayrıldık. Ayrılırken de şu planlamayla ayrıldık. Sayın Bakanımız bir çalışma stratejisi e, oluşturacaklar ve bizden de ilgili e, bu strateji çalışma gruplarına e, e, grupları talep edecekler ve biz bakanlıkla bakanlığımızla çalışmak üzere görevlendireceğiz. Muhtemelen bu hafta e, kendilerinden bu anlamda bir dönüş bekliyoruz. Biz de hızlıca buna cevap vererek ortak masalarda ortak akılla e, çalışma kabiliyetini göstereceğimiz süreci e, başlatmayı umuyoruz. Zira hep söyledim, yine söylüyorum. İstanbul'da e, on binlerce yapının değişmek zorunda olduğu bir zaman diliminde bu işin altından bir seferberlikle kalkabiliriz. Bu seferberliğin adı da tek başına bir ilçe belediyesi, bir büyükşehir belediyesi ya da bakanlık ya da bakanlıklar olamaz. Finans sektöründen bakanlığımıza, büyükşehir belediyesinden valiliğimize, ilçe belediyelerinden sivil toplum kuruluşlarına, hatta sektör gruplarına varıncaya kadar büyük bir işbirliğiyle İstanbul'u ayağa kaldırmayla mümkün olacağını ifade ettim. Hep söyledim, herkes bir şeyler yapıyor ama bu hızla biz İstanbul'u yetmiş seksen yılda dönüştüremeyiz. E o zaman depremin ne zaman olacağını bilmediğimiz bu ortamda, kapıda beklediği bir ortamda çok acele etmemiz lazım. Bakanımızın bu yaklaşımını çok umutla karşılıyorum. İnşallah en hızlı şekliyle İşbirliği içinde omuz omuza depremin siyaseti partisi olmaz, omuz omuza hızlı kararlar alacak mekanizmalarla e, süreci çözüme kavuştururuz.
Peki e, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ardından e, bir değişim çağrısı yapmıştınız ve ardından bir site açtınız, internet sitesi.
Teşekkür ederim. Bu konuya girmeyeceğiz. Görüşmek üzere.
Peki davayla ilgili o zaman.
Yani dava konusu İstanbul'da hukuka, hukuka dair söylenecek çok şey var. Ee, belki hem şehrimizi hem ülkemizi hem siyasi ortamımızı e, değerlendirecek e, konuşmaları çok geçmeden belki birkaç hafta içinde sizlerle oturur değerlendiririz. on altı milyon insanın ihtiyaçlarını çözme konusunda özenli bir süreci var ettik. Gerçekten bu dönemi biz tamamladığımızda iddia ile ifade ediyorum ki neredeyse bugünkü iktidarın yirmi yirmi beş yıllık döneminde yaptıklarıyla yarıştırdığı bir dönem olması hasebiyle günün sonunda iddia ile ifade edeyim ki hiçbir beş yıl bu kadar başarılı, başarılı bir dönemi İstanbul'a göstermemiştir. Milletimizden mutlaka hakkını teslim ederek bu övüncü taşıyacağımıza inanıyorum. Bütçe vatandaşın helal parasıdır. Kişiydi, aileydi, cemaatti, dernekti, vakıftı, yani iktidarınıza yakın bir kurumdu diye bakmaksızın insanınıza harcarsınız ve o insanınızın hizm-, beklediği hizmetin karşılığını verirsiniz. Bu hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Yolumuz doğrudur, hedefimiz doğrudur. İstanbul'da çok güzel işler yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Metro hatlarından yeşil alanlarına, altyapılardan sosyal hizmetlerine, kreşlerinden yurtlarına birçok konuda aslında öncü işler yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Tabii genel müdürümüz önemli bir hususu hatırlattı. Kurak bir dönemden geçiyoruz bütün dünya ve Türkiye olarak. Bu kurak dönemde sorumluluk hepimizin. Bu bağlamda su tasarrufu çok önemli. Gerçekten bakın bugün artık İSKİ kurumu yüzde on beş seviyelerinde enerji gideri olan bir kurumdan yüzde altmış seviyelerinde enerji parası ödeyen bir kurum haline gelmiştir. Çünkü suyumuzu kilometrelerce öteden basarak İstanbullu'nun musluğundan su akıtma gayreti içerisindeyiz. Kaldı ki bin bir zorlukla. Bakın Bir trajik durumu buradan hatırlatmak istiyorum ve ilgililerin acilen kamuoyunu bilgilendirmesi konusunda da çağrı yapmak isterim. iki bin on altı yılında günü ve saati verilerek hizmete sunulacağını ifade ettikleri Melen Barajı hala bitirilememiş, akıbeti belli olmayan, ne yazık ki bugünün parası neredeyse artık yirmi milyara doğru yaklaşan bir yatırımın çöpe atılmak üzere olduğu bir süreçte karşı karşıyayız. Bunun hesabı verilmeli ve buradan hem Devlet Su İşleri'ne, Genel Müdürlüğe hem de bakanlığa sesleniyorum ki bu konuda başta İstanbul halkı olmak üzere bütün Türkiye'nin bilgilendirilmesi, bu trajik sorun, durumun sorumlularından da hesap sorulması şarttır. Bakın iki bin on dokuz seçimlerinde seçime birkaç hafta kala Sayın Cumhurbaşkanı o barajın bittiğini düşünerek, yanıltılarak barajın bittiğini ve iki bin elliye kadar İstanbul'un su sorunu olmadığını ilan etmiştir. Bu bakımdan kendilerinin dahi bitirilmediğini bilmedikleri bu barajın aslında trajik bir biçimde akıbeti belli olmaz, olmayan bir proje çöplüğüne dönüşmüştür. Tekrar tekrar ihaleleri iptal edilmektedir. Bu bakımdan hem İstanbul halkı olarak hem bizler bu konunun hem çözüme kavuşturulması hem de hesap sorulması sorumlularından hem de bizim bir şekilde bu konuda bilgi sahibi yapılmamız konusunda duyurumu yapıyorum. Sevgili hemşehrilerim, tabii suyumuzu temin etme konusunda hassasiyetlerimiz var. Kurak dönemde suyun kullanılması ile ilgili hassasiyetlerimiz var. Ama bütün bu hizmetlerimiz devam edecek, endişeniz olmasın. Yatırımlarla güçlenen bir İstanbul, akılcı yatırımlarla, insanların ihtiyaçlarına dönük planlamalarla yol haritasını sürdüren bir İstanbul, otuz dokuz ilçesinde de vatandaşıyla bir arada düşünen, konuşan, iş üreten, vatandaşının arasında olan belediyecilik ve belediye başkanlığı anlayışıyla hizmetine devam edecek. Vatandaşından kopuk değil, onlarla bir arada olmak, onların yüzüne bakmak, elini sıkmak, sıcaklığını hissetmek, Derdi varsa dertleşmek, hesabı varsa hesabını vermek bizim prensibimizdir. Bu prensipten kopuk olan herkes kaybetmekle yükümlüdür. O bakımdan biz kaybeden olmayacağız. Vatandaşla birlikte siyaset üreten, vatandaşla bir, birlikte insanının hakkını arayan ve hakkını teslim eden bir anlayışla yolculuğumuza devam etmekten asla geri durmayacağız. on altı milyon insanımıza hizmet, seksen altı milyon milletimize hizmet şiarımızdır. Bu bağlamda güzel Bakırköy'ümüzün, benim de bir dönem yaşamımın geçtiği bu güzel ilçemizin yatırımlarının bu bölgeye ve İstanbul'umuza hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçen bütün yol arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.